Göstericiler sokağa döküldü. New York'taki gösterilerde 12 kişi gözaltına alındı. New York'taki Union Meydanı'nda toplanan yüzlerce gösterici sloganlar eşliğinde Times Meydanı'na yürüdü. Daha sonra New York'un yukarı kısmına doğru hareket eden göstericilerden 12 kişi gözaltına alındı. Kaliforniya'daki gösterilerde ise eylemciler eyaletin işlek karayolunu araç trafiğine kapattı. Otoyol üzerinde yürüyüş yapan yüzlerce gösterici yaklaşık yarım saat boyunca araç girişine izin vermedi. Eylemlerde göstericiler Amerika Birleşik Devletleri bayrağı yaktı. Washington'da slogan atan, yumruklarını sıkıp havaya kaldıran protestoculardan bazıları öldürüldüğü gün üzerinde kapüşonlu tişört olan Martin gibi giyindi. Yoldan geçen bazı arabalar yürüyüşe destek için korna çalarken bazı kişiler de alkışlarla onlara destek verdi.